Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere CoinList ön satışı yeni başladı. Taze taze Teleport DAO ön satışından, launchpad'inden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce sizler için YouTube üzerinde Crypto Tracker adı altında içerikler üretiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve duyurularımızı da Telegram Crypto Tracker kanalımızdan paylaşıyoruz. Linkleri açıklama bölümüne bırakıyorum. Arkadaşlar, Teleport DAO CoinList'te ön satışına on bir Nisan'da başvuru yapmak üzere açıldı. on yedi Nisan'da da başvuru sonuçları açıklanacak ve kazananlar ön satışa katılmış olacak. Bunun için arkadaşlar öncelikle CoinList hesabınızın olması gerekiyor ve karma puanınız ne kadar fazlaysa kazanma şansı o kadar artıyor. CoinList borsasında swap işlemleri yaparak karma puanınızı arttırabiliyorsunuz. Çünkü CoinList borsası ön satışları arkadaşlar bizlere adil bir seçenek sunuyor. Yani diğer Bybit gibi, C D F I gibi ön satış projelerinde yüklü miktarlarda bakiyeler bulundurmamız gerekiyor ki bizlere ön satış hakkı tanınsın. Fakat CoinList borsası buna herkese eşit bir şekilde ön satışları yapıyor ve ön satışlara katılıyoruz.
Geçme.
Şimdi arkadaşlar katılıma geçmeden önce ufak bilgiyle başlayalım.
Şimdi arkadaşlar.
Teleport DAO hafif istemci köprüsü mesajların Bitcoin'den E V M zincirlerine aktarımı kolaylaştırır ve iki önemli merkezi olmayan uygulama yani D A P Ps'i sunar. Bizler için önemli olan satış yapısı. Teleport DAO token satışları öncelikle arkadaşlar on bir Nisan sekizde başvuru açıldı ve on sekiz Nisan akşam sekizde başvuru sonuçlanacak. Ondan sonra bizlere mail gelecek ve katılıma hak kazanacağız. Burada minimum yüz dolar, maksimum iki bin dolarlık eğer çıkarsa bizlere alım hakkı elde ediyoruz. CoinList'in ön satışını tanıtmıyorum ama fiyatını güzel buldum arkadaşlar. sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolar. Çünkü token dağıtımına gelince yüzde yedisini ön, ön satışa ve yüzde üçünü de CoinList ödül programına ayırmış. yüz milyon adet tedarik ile başlıyor ve bir milyar adete kadar gidecek. Yaklaşık yirmi beş otuz milyon dolarlık bir market cap olursa çok rahat bir şekilde beş x'ten çok rahat bir şekilde fazlasını yapacaktır. Ve yüzde yirmisi arkadaşlar T G'ye on yedi Temmuz iki bin yirmi dörtte girecek ve alım hakkı elde edersek on yedi Temmuz'da biz yüzde yirmisini almış olacağız zaten ve o süreçte beş x yaparsa zaten biz ana paramızı ilk satışta elde edeceğiz ve geriye kalan yüzde sekseni de altı ay boyunca bizlere pasif gelir olarak kalacak. Seyreltilmiş ağ değeri yetmiş beş milyon dolar, toplam token arzı bir milyar dolar. Tahsis edilen tedarikte ön satışta yüzde yedisi.
U S D C ve U S D T olarak ön satışa katılabiliyoruz. Fakat biz U S D T tabii ki de daha çok tercih ediyoruz. Hemen biz satışına girelim. Nasıl yapacağız? Coinlist borsasına hesabımız olduktan sonra K Y C'lerde problem olabiliyor. Arkadaşlar bir hesap açtınız. K Y C'niz bir iki gün içerisinde onaylanmadı mı? Bir daha onaylanmıyor. Farklı bir hesap açmanız gerekiyor. Coinlist'te bu tarz problemler olabiliyor. Şimdi hemen şimdi katıl butonuna tıklıyorum. Ve bizlere yüz dolarla iki bin dolar ne kadar alacaksak onu seçeceğiz. Öncelikle Coinlist'te bir bakiyemizin olması gerekiyor. Buraya arkadaşlar Ethereum ağında U S D T gönderdiğinizde yüklü kesintiler olabiliyor. O yüzden Dogecoin gönderebilirsiniz. Dogecoin gönderdikten sonra burada Buy Sell bölümünden Doge'u U S D T'ye çevirebilirsiniz ve düşük fee ücretleriyle bu işlemleri halledebilirsiniz. Ben buraya Dogecoin gönderdim ve U S D T'ye çevirdim. yüz on bir adet U S D T var. Ben yüz dolarla bu ön satışa katılacağım. Burada arkadaşlar bizlerin alması gerekli. Yani ne kadar eğer çıkarsa ne kadar alabiliriz? Çünkü bunu kilitleyecek. on yedisine kadar kilitleyecek. Ben arkadaşlar yüz on dolarlık alım hakkı istiyorum U S D T Tether olarak ve continue diyoruz. Benim yüz on dolarım kilitlendi ve buraya katılmış oldum arkadaşlar. İşlem aslında bu kadar basit. Sizler de bütçenizi yormadan elli dolarlık ön satışlar da oluyor, yüz dolarlık ön satışlar da oluyor. Bütçenizi yormadan katılım sağlayabilirsiniz. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.